Selamünaleyküm arkadaşlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Sık sık video çekemiyorum. En sonki videoyu beş gün önce atmıştık. Sebebini de gelecek olursak çalışıyorum çünkü. Pek fazla fırsat bulamıyorum. O yüzden video bekleyen arkadaşlarımız hakkını helal etsinler. Çünkü bir işi yapıyorsan layıkıyla yerine getirmen gerekir diye düşünüyorum. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Keyfiniz yerindedir umarım. Ben de abi, ben beni soracak olursanız iyiyim yani, çok şükür çalışıyorum. Sabah giderken hayvanlara yem veriyorum, işte çalışıyorum, işe gidiyorum. Sonra akşam geliyorum. Gün içinde gelebilirsem böyle eve uğrayabiliyorum bu şekilde. Şu anda sadece bu civcivleri çıkardım. Çünkü çok ses yapıyorlardı. Cik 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 cik. Balkonda oturuyorum böyle. Dışarı çıkmak istiyorlar yani. Dışarı çıkma sesleri onun. Onları anlıyorum çok iyi. Bir de onları zapt etmesi kolay. Annesi de bakıyor onlara. Kümeslerine koyarken rahat bir şekilde koyabiliyorum. Rüzgar gününe bakın ne kadar güzel dönüyor. Hafif rüzgarlı. Dün değil ondan önceki gün yağmur yağdı. Hava gayet güzel yani. Ne sıcak ne soğuk. Burada uzun kollu böyle ince penyeyle dolaşıyoruz. Yani bu mevsimdeyiz hala otlar acayip şekilde yeşermeye başladı. Daha çok burada kaldirik diye bir ot var. O çıkıyor arkadaşlarım. Yemeği falan yapılıyor. Turşusu kuruluyor. Bu gördüğünüz yüzde doksan beşi hep kaldirik. Geri kalan aralarda otlar var. Queen'de bakalım işte. on iki Kasım'da iki ay olacak gebelik süresi. on iki Kasım'a da bulmayacak gibi gözüküyor ama yani daha önce doğurması doğuramaz yani. Daha önce Hatta iki ay da geçer yani. iki, iki ay üç gün falan. altmış üç gün yani on beş Kasım'da ortalama olarak on üç olur. on beş değil de on sekiz olur. on altı olur işte. Siz tahmin etmişsinizdir. Köpekler abi ortalama işte altmış yetmiş beş gün arası derler ama tam ortalaması da altmış üç gündür. Bakalım işte on ikisi olsun da eli kulağında yani. Baksanıza karnı ne güzel şişmiş. Herhalde bak en az dördü var. Ortalamayı da vuracak olursak altı tane. on tane doğuramaz. Çünkü ilk doğumu olacak. En fazla da sekiz tane. Yani dört ile sekiz arası doğurur diye tahmin ediyorum. Aralığı çünkü fazla tutuyorum. Daha çünkü on ikiye, on iki Kasım'a biraz daha var. Karnı biraz daha şişebilir. Öyle işte kardeşlerim ya. Bir de siz seviyorsunuz biliyorum ama böyle çektiğim videoları. Ama aynı videoları da çekmek aslında bazı arkadaşlarımızı sıkabilir. Gelin birazcık seveyim sizi, gelin. Gel sen de gel gel. En yabanisi sensin. Yabani gel buraya gel. Gel. En uysal da bu. Bak kursağınız dolu, toksunuz. Sen de toksun. Birazcık da öbürlerini sevelim. Gel bakalım gel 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 gel. Bunlara böyle şey yaptım arkadaşlarım, tıkış pıkış olmasınlar diye. Çünkü iyi anlaşıyorlar birbirleriyle. Hepsi birbirleriyle iyi anlaşıyor bu sekiz tanesi. Ama şu gri olan, bu son aldığım var ya dışarıdan aldığımız. Bu bunlar yem yerken yem yemeyin diyor, kafalarına vuruyor. Yemi yemeye çalışıyor. Bunları tabii aç hayvan çünkü içeride dışarı çıkarmadığım zaman. Vallahi sizi çıkarırsam şey yapamam. Sizi çıkarmamam lazım <laughs> dışarıya. Çünkü işe gideceğim. Yani biraz böyle idare edin. Zaten siz üşürsünüz şimdi dışarıda. Rüzgar var. Başlarında dur, dur, durmayınca olmuyor kardeşlerim ya. Abi köpek möpek gelir yer.
Bizim köpek bile yer yani. Boğar bırakır. Şimdiye kadar bir, öyle bir şey olmadı da. Sadece Queen çok yavruydu. Ha bu. Bir tane çok güzel civcivim vardı, gri beyaz. Blue Mottled ispenç. Onu böyle öldürmüştü. Ağzından aldım. Ondan sonra hava böyle yaz günüydü, güneşliydi. Güneşte bıraktım onu böyle. Ne bileyim bir şeyler verdim herhalde ona. Böyle can çekişiyordu hayvan. Boğazı yırtılmıştı. Ha bu şerefsiz. Ondan sonra öldü. O benim civcivim. İki aylık vardı herhalde o. İki, iki buçuk aylık vardı. Sonra ben bunu birazcık vurdum arkadaşlar böyle yavaşça. Bu koklattım ölen tavuğu, öyle ölen civcivi. Ee, siz söyleyin. Koklattım, vurdum buna birazcık bir daha yapmasın diye. O günden sonra hiç yapmadı. Ama şöyle düşündüm sonra. Buna kızdığıma birazcık pişman oldum. Acaba dedim ki şimdi bu Queen çocuktu ya, daha yavruydu ya. Acaba dedim ki hani böyle bazı filmlerde olur ya. Böyle korku, korku filmlerinde özellikle. Acaba dedim onu sevmek mi istiyordu? Hani severken, oynarken mi acaba hani öldürdü, zarar verdi ona? Çünkü bakın şu anda yetişkin, bak küçücük civciv tutsa tutar. O kaçamaz bunlardan. Bu hızlı çünkü. Bir hamle yapsa o civciv direkt ağzına alır. Ama yapmıyor. Bakın orada yere dökülmüş şey var. Akşamdan kalmış ekmek. Tavuk sulu ekmek. Ee, civcivler onu yiyor mesela. Hiçbir şey yapmıyor. Şu civcivleri de kapatalım kardeşlerim. Bunları da nasıl kapatıyorum biliyor musunuz? Bakın şimdi hemen size göstereyim. Onlara birazcık buradan böyle rüşvet alıyorum. Gelin bakalım, gelin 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 gelin. Zaten biliyorsunuz anne girdi mi operasyon tamam. Başında bekle, sayımı yap. Şu anda bir tane civciv girdi. iki, üç, dört, <laughs> altı, yedi, sekiz. Şunlara bak ya, şerefsizler nasıl büyüdüler ya. Az önce dedim ya dışarı çıkma sesi diye civcivlerde. Bak şu anda da yemek yeme sesi. Hayvan baka baka dilinden anlıyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle yavaş yavaş videonun sonuna gelirken kardeşlerim vedalaşalım. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Şu şeye de bakalım bir. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Açtım onlara ışığı. Bu iki tane yavru var ya. Bunlar da işte hep şey. Bak. Hani şeylerini, boyunu görün diye gösteriyorum. Bildiğin bayağı büyüdüler. <laughs> Herhalde ikisi horoz olacak. Çirkinlere bak ya. Bunlar tam gerçekten çirkin yani. <laughs> Böyle tam bu, bu yaşlarda bunlar böyle çirkin olurlar böyle. Ne civciv ne tavuk, şuna bak. Şu, şu seramaya benzetiyorum ya bunu. Böyle bir daha paçaları çıkmadı ya. Bir de küçük böyle tavuk olmaya yakın ya. Bak bak. Malezya seramasına benzetiyorum ben onu. Tabii daha elli kere tüy değiştirecek bunlar kardeşlerim. Hadi bakalım girin lan içeri. Girin. Çirkin horoz gir. Akşam geldik mi abi şey yaparız. Kapatırız ışığı. Kardeşlerim Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.